كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
9. Kanaat etmek. Yani elindekiyle yetinme durumu. Ya işte yapamıyoruz arkadaş, beceremiyoruz. Her sohbetin başına biz ne okuyoruz? Estaizu billah, bismillah. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Ayetin devamında ben diyor onlardan ne bir rızık ne de beni doyurmalarını istiyorum. Allah Celle Celaluhu ne diyor? Sizin işiniz gücünüz bana kulluk etmek. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Ben sizden tövbe haşa ve kella bana rızık vermenizi, beni doyurmanızı beklemem. Böyle bir şey yok. Sizi rızıklandıran benim diyor Allah Celle Celaluhu. Biz nerelerdeyiz? He? Arkadaşlar kanaat ediyor muyuz? Ne diyor? Elindekiyle yetinme durumu. Yani maalesef şu andaki günümüzün ekonomik şartlarıyla millet ayet hadis zaten dümdüz inkar ediyor. Ayet okuyorsun böyle ayet mi okunur? Bu dönemde bu devir tövbe haşa ve kella Allah ya Rabbi. Belaya bak ya. Belanın en büyüğü ya. Bu devirde bu ayet olur mu kardeşim diyor. Bela ya, kafir olur be. Kadın milleti özellikle maalesef kusura bakmasınlar. Genelleme tabi yapmıyoruz. %100'ü demiyoruz ama ciddi bir kesimi bu konuda sıkıntı. O alınacak, bu alınacak, o bilmem ne koltuk takımını alacaksın. Bilmem ne çamaşır makinesi alacaksın. Bilmem ne televizyon alacaksın. Ya bir elindekiyle yetinme kardeşim ya. Başka zaman olsa çoluğuna çocuğuna kızarken eskiden televizyon vardı lan oyun oyna bilmem ne yapın. Çoluğuna çocuğuna kızar. Başkası yapsa işte eskiden makinem vardı elinle yıka der. Ama kendi makinesi televizyonu bozulunca bilmem niye bozulunca ver yansın, öyle bir şey yok. Tabii ki de bozulduğu zaman alacak o kadar değil. Ama imkan yoksa yapacak bir şey yok. İmkan yoksa. Evet. Ayetleri unutmayın arkadaşlar. Kanaat etmek çok önemlidir. Bak şimdi Allah aşkına hadise iyi bakın ya. Ne kadar tehlikeli bir hadis ya. Aslında şunu söyleyeyim, illa ki buradan kadınlardan konuşuyoruz ama hani bu mesele erkekler için de geçerli. Allah Celle Celaluhu'nun verdiklerine kanaat etmek, elindekiyle yetinmek. Ay sonu gelmiyor diye kalkıp haram iş yapacak halin var mı? Yok. Sahabeler açtı aç. Hazreti Ali 3 gün aç kaldı. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin radıyallahu anhum ecmaîn. 3 gün yemek yemedi be. 3 gün sonunda yedikleri yarım hurma. Onlar isyan etti mi? Yok. Biz en ufak bir şeyde isyan. Hangi kadın çok ciddi bir gerekçe yokken kocasına boşanma talebinde bulunursa bilsin ki o kadın diyor cennetin kokusu kendine haramdır.
Allah Allah. Bugün az önce gelmeden önce ben huyumdur. Çıkmadan önce haberlere bakalım. Bakarım var mı bize çıkacak bir malzeme diye. Çıkıyor zaten işte Rabbim çıkartıyor karşımıza. Abi adam bekarken halı sahada bacağına top mu gelmiş? Ne olmuş? Sakatlanmış. Bacağında morluk varmış. Maçtan sebep yani. Bir sakatlıktan dolayı. Bacağında geçmeyen bir morluk varmış. Kadın gitmiş boşanma davası açmış. Bilmem göz zevkime aykırı. Yuh be! Yazıklar olsun sana be. Mahkeme boşamış. Adam gitmiş üst yargıya. Demiş kardeşim böyle böyle saçma sapan sebepten boşadı bizi. Üst yargıda mahkemeyi bozmuş demiş, böyle saçma sapan sebepten adam boşanır mı, manyak mısınız demiş. Yani ben onlar manyak mısınız demiş de ben diyorum manyak mısınız diye. Kardeşim manyak mısınız kardeşim? Hayır şimdi bu kadın Allah akıl fikir versin bu kadına. Amin. İşte bak biz ne diyoruz? Kadın çok ciddi bir gerekçe yokken kocasına boşanma talebinde bulunsa bu kadın cennetin kokusunu nasıl alacak ya? Haram oluyor. Zamane kadınları bizde niye bu yok? Benim evimde niye bu yok? Babamın evinde şu ay senin babanın evine Allah selamet versin be kardeşim. Amin. Vallahi bizim bu millet, kadın milletin babasının evinde ne varmış ya? Hepsi sanki var ya kraliyet ailesinden gelmiş. Hepsi zengin bebesi. Hepsi babamın evinde şu vardı, babamın... Ya niye geldin o zaman babanın evinde varsa? Niye evlendin? Çık git. Şimdi ayıp olur babama. <laughs> Ne oldu? Hani babanın evinde her şey vardı? Biz de gidelim bir akşam babanın yemeğe oturalım, bir şeyler yapalım ya. Muhabbete bak ya. Bu sebepten boşanıyor kadın milleti. Evet. Sen kocandan bu sebeple boşanırsan cennetin kokusu dahi sana haram. Geçersiz. Yani böyle saçma sapan sebepler yani. Evde zeytin yok. Evde peynir yok. Yok ne yapayım, para yok, maaş almadık. Ya da işte atıyorum bu ay borçlara gitti bilmem ne oldu, idare et. Yapacak bir şey yok. Hani biz kuru ekmek soğan yiyecektik. Hani sana nikah memuru sorduğunda iyi günde kötü günde hastalıkta sağlıkta konuştuğu zaman evet diye bağırdın. Yalancı mısın sen kardeşim? Hani iyi gün al sana kötü gün. Sebep yok, boşanacağız. Olmuyor. Al sana hadis okuyorum ben. Kaynak ne? Ebu Davud. <sighs> Arkadaşlar kanaat etmekle alakalı acayip bir hadis-i şerif var. İyi dinleyin burayı. Efendimiz aleyhissalatu vesselam bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İnsanların öyle günahları olur ki hiçbir amel o günahı sildiremez. Allah Allah. Tam bizim günümüz Müslümanları özetleyen bir hadis. Bizim öyle günahlarımız var ki yani bizi var ya yedi denizde yıkasalar paklanmayız. Ben öyle bilmiyorum, sizi de siz belki. Gerçi az önce hepiniz evliyaydınız öyle miydi? Pardon, ben bir tek bozuk olan benim, tamam. Tamam, bozuk olan benim. Yani bende öyle günah var ki yani beni yedi denizde yıkasanız temizlenmem. Allah beni affetsin. Amin. Amin. <laughs> Neyse size de rahmet okuyacaksın ama vazgeçtim. Kişinin öyle günahları olur ki diyor, onu diyor hiçbir amel temizlemez. Ama Aması var bak, hadisin devamına bak. Helalinden geçim derdi için çalışıp didinip yorulması diyor, onun diyor o bütün günahlarını siler atar. Ya kanaat et. Çalış. Bak çalışacaksın. Ay sonu gelmedi bilmem. Elektriğe de zam mı geldi? Suya da zam geldi herhalde. Bugün %40 zam geldi. İyice yandık şimdi. Millet yine saydıracaklar. Hayır millet zamı yapan İmamoğlu millet bana saydırıyor. Bana niye saydırıyor? <laughs> Zamı ben mi yaptım? Kardeşim ne acayip adamlar var ya. Vallahi bile doğalgaza zam geliyor millet bana saydırıyor. Hoca hep senin yüzünden diyor. La ben ne yaptım? Ben demişim ki sabredin. Sabredeceğim diyeceğim, küfür mü edeceksin ya? Ne yapacaksın? Evdeki doğalgaz borusunu mu patlatacaksın? <laughs> Ne yapacaksın yani? Şaka değil bu arkadaşlar. Zam geliyor durmuyor ama günahlarımız, vallahi de tallahi de günahlarımız. Ayet var ayet, ben demiyorum. 1000 defa okuduk daha ayet okuyorum da tövbe aşağı milleti işte bazı öyle insanlar var ki insanın küfrünü arttırıyor, öyle şimdi zındıklar var. Ayet okuyorsun adamın gavurlar, o yüzden artık bazen aynı ayetleri okumaya korkuyorum yani. Türkçesini kısadan geç, başınıza gelen belaların hepsi ellerinize işlediğiniz günahlar sebebidir da. Allah Allah, daha bir şey söyleme gerek var mı? Yok. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Ne dedik? Onun diyor bütün günahları temizler. Ama şimdi bütün günahlarını temizler de kardeşim bu adamlar kim? 5 vakit namazını kılan adamlar. Öyle yağma yok. Namaz yok, abdest yok, oruç yok, zikir yok, gusül yok. Dümdüz gidiyor beyefendi. Ben çok çalıştım da, ben çok didindim de, benim bütün çalışmalarım ibadetle, işte bak nasıl bütün günahları döküyorum. Arkadaş kusura bakma da günahların dökülmüyor. Niye? Namaz, abdest yok. Çünkü sen zaten en büyük günahı işliyorsun. Şirk zaten konu dışı arkadaşlar. Günahlar, şirk zaten günah değil aslında. Ne demek günah değil? Zaten kafir oluyorsun. Kafire günah yazılıyor mu? Yazılmıyor. Kafire hesap var mı? Yok. Kafir hesap da görmeyecek. Kafir direkt cehenneme gidecek. Allah Allah. Kafire mizan yok. Sen, ben dikkat edeceğiz. Helalinden alnımızın teriyle, hani kaba tabirle bir tarafımızdan ter aktı diyoruz ya mesela. Ulan amma yoruldum be kardeşim. Akşam eve gittim de bir kuru pilav, bir soğan kırıp şöyle, değil mi? Helalin nasıl insan çalışınca böyle akşam olsa da eve gitsem, yemek yesem, değil mi arkadaşlar? Bunu yaşıyorsunuz değil mi hepiniz? Yaşamıyor musunuz? Oğlum haramdan mı kazanıyorsun? Soru sor. La cevap versenize, Allah Allah. Adamlar cevap da vermiyor. <laughs> Helalinden kazanınca o kuru, o fasulye, o pilav, o soğan adama nasıl geliyor değil mi be? Canım çıktı şimdi ne gider biliyor musun be? İşte bak işte helal kazandığı zaman adama yediği yemek de lezzetli geliyor. İbadet de lezzetli gelir.
Evet. Buna dikkat edeceğiz. Yediğimize, içtiğimize de dikkat edeceğiz. Her şeyin dengesini sağlayacağız arkadaşlar. Evet. Niye? Bir insan diyor 40 gün et yemezse ne olur biliyor musun? Hafızası bozulur. Evet. 40 gün boyunca et yemezse insan hafızası bozulur. İşte et alacak para yok. Hemen şu anda saydırıyorlar. Ben onlara cevap, size değil. Yorumlarda geliyor. Ulan et alacak paramız yok. Nereden yiyelim? Kedi mi keseceğim? Manyak herif. <laughs> Ne yapacaksın? Allah Allah. Ne bileyim ben hadis okuyorum ben sana. Hadiste bir insan 40 gün et yemezse hafızası geriler. Ama 40 gün boyunca her gün et yerse akılsızlaşır. Hayvani duygular ortaya çıkar. Hayvani duygular ortaya çıkar. 40 gün boyunca her gün et yerse. Bu ayrı mesele. Dikkat edeceksin. Yediğine içtiğine dikkat edeceksin. Sofrana dikkat edeceksin. Sofrayı kurana da teşekkür edeceksin. Rabbine tabi evvela Rabbine şükredecek. Elhamdülillah. Ya Rabbi olmayanlara da ver. Biz de ne yapıyoruz? Hem geliyor. Soda soda. Soda vermiyor musun kardeşim? Soda ya kardeşim. <laughs> Allah. Sanki kahveden çay istiyor ya. Karısından soda isteyecek. Karına da bir teşekkür et. Hanım eline sağlık de. Canım de bir şey de. Ne bileyim işte ya Allah. Evet, ne dedik? Kanaat etmek.